Şu koskoca dünyada yokmuş benim bir yerim. Dokunmayın kırılırım, adım gibi çok narinim. Dokunmayın kırılırım, adım gibi çok narinim. Nereden geldik bu devire? Lanet olsun bu düzene. Mevlam boyların devire, dokunma kelebeklere. Ahmet Tuna Dilruba, Türkan Leyla bir de Sıla. Bu devire lanet ettim, dokunmayın çok narinim. Bu devire lanet ettim, dokunmayın çok narinim. Kim kaldırır bu günahı? Dağlara koysan savrulur. Bir tabure bir daracı, eminim bu iş çözülür. Bir tabure bir daracı, eminim bu iş çözülür. Nereden geldik bu devire? Lanet olsun bu düzene. Mevlam boyların devire, dokunma kelebeklere. Ahmet Tuna Dilruba, Türkan Leyla bir de Sıla. Bu devire lanet ettim, dokunmayın çok narinim. Bu devire lanet ettim, dokunmayın çok narinim. Nereden geldik bu devire?
Büyüyünce şu olacağım, bu olacağım derdik. Kurulurdu nice nice güzel hayaller. Bir yaratık gelir, tüm geleceğini, umutlarını bir çuvala koyar, ardına bakmadan da gider. Bir yaratık gelir, tüm geleceğini, umutlarını bir çuvala koyar, ardına bakmadan da gider. Çocukların gülüşlerinin sesleriyle güzelleşir vatan. Ağlayışlarıyla değil, feryatlarıyla değil. Çocuklar okullara gider, parklara gider, mezarlara değil. Çocuklar okullara gider, parklara gider, mezarlara değil. Bu ülkede milliyetçi Türkiye diyenleri astılar. Bu ülkede bağımsız Türkiye diyenleri astılar. Çocuklara dokunanları, vatana ihanet edenleri, hırsızları yaşattılar. O dar ağaçları kurulmadığı sürece, o taburelere tekmeler atılmadığı sürece daha çok canlar yanar. O taburelere tekmeler atılmadığı sürece daha çok canlar yanar. Çocuklar meleklerden de güçsüzdür. Melekler kaçar, çocuklar kaçamazlar. Şu sıfatları gören şeytan bile kaçar. Şu sıfatları gören şeytan bile kaçar. Vatanı korumak çocukların sokaklarda hürce oynamasıyla başlar. Vatanı korumak çocukların hürce oynamasıyla başlar. Vatanı korumak çocukların sokaklarda hürce oynamasıyla başlar.
Dokunmayın çok narinim. Nereden geldik bu devire? Lanet olsun bu düzene. Mevlam boyların devire. Dokunma kelebeklere. Ahmet Tuna Dilruba, Türkan Leyla bir de Sıla.